Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bunları geçtim seriden. Hiç uğraşmaya gerek yok. Siz karşıya geçemezsiniz. Şöyleydi böyleydi. Evet abi. Bunları mı geçireceğiz karşıya? Bunları diyor patlat, bunları A'ya ulaştır mı diyor bana. Sanırım öyle diyor. Şimdi kral. Şöyle, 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 şöyle yaptım. Buradan böyle yaptım. Bunu birleştirdim. Birleşene kadar devam ettim. Bu şekilde aynen. Daha sonra şöyle yaptım. Bunu buradan devam ettirdim. Buraya bağladım. Bakalım, deniyorum ben de, göreceğiz. Köprü durmuyor abi. O zaman şöyle yapalım. Güzel. Üçgenlerle abi, üçgenlerle. Üçgenler sağlamdır. Şimdi bunun birleşmesi için şöyle bir şey yapalım. O zaman buraya gerek kalmaz. Bunların birleşmesi için şöyle bir şey. Daha sonra böyle bir şey. Sonra da buradan bunu tutsun abi. Mesela. Bakalım ne oluyor. Koptu lan. Çatırt diye koptu. Şöyle yap. Oo, kıpkırmızı oldu. Sıkıntı değil abi. Çalışıyor. Çalışıyor abi. Sorun yok. Bu reis buradan dümdüz giderse bunlar buradan geçer mi? Bakacağız abi. Bakıp göreceğiz. Şöyle. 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 Bunları da buna bağlayacağız. Bakalım ne kadar güvenli olacak. Göreceğiz hep birlikte.
Abi bu böyle oynamaz mı ya? Olmaz ki böyle bu. Bir tane bu tutmaz yani. Mümkünatı yok. Hiç mantıklı değildi zaten abi. Yine mantıklı değil. E nasıl tutacak abi burayı? Tutamayacağız mı? Bir yukarısını bir kaldır abi. Altı bir yapalım da. Yukarısını sonra da bakarız. Şu arayı birleştirsem. Tamam. Bunu buradan böyle bağlasam mesela. Ne oluyor? Tutuyor, bayağı tutuyor hem de. Bunu kaldırsam ne olur? Tutmuyor. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle yapsam. Bayağı tutuyor, okey. Bayağı tutuyor, bayağı bayağı. Şuradan desteğimizi yapalım. Aynen öyle tutuyor şu an. Bakalım. Tamam, otobüste şey buraya sığıyor. Sanki burası gereksizmiş gibi geliyor bana ama olmayabilir. Böyle yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum bu arada. Kıpkırmızı oldu lan yine. Yani burayı bağlamanın çok bir esprisi yok gibi. Bak kırmızı ve titriyor, tamam mı? Burayı bağlayınca ne oluyor? Yine kırmızı ve titriyor. Hiçbir şey fark ettirmiyor. Hala aynı, tamam, bir şey fark etmiyor orası. Şimdi asıl sıkıntılı nokta burası gibi duruyor. Bunu böyle nasıl yürüteceğiz? Burası böyle olmaz abi. Net olmaz bu arada. Üçgen değil de şöyle yapmamız lazım. Tak tak. Aynen bu şekilde abi. Bu şekilde yaparsak belki kurtarabiliriz. Şunları kaldır abi.
Bu buradan yetişmiyor mu ki buralara? Aa, yetişiyor, tamam abi. Okey. Bu bayağı büyük bir yükünü alacak buranın değil mi? Aynen, burayı komple alıyor. Sonra bunu devam ettirelim. Burada olması gerekiyor ama buraya koyamayacağım için şöyle yapacağım. Bu seferki destek de böyle alsın. Şu şekilde aynen. Daha sonra böyle alsın. Aynen. Aynen abi. Sonra buradan da buraları bağla. Oo, neresi çöktü? Şurası koptu. Yani haklı adam şimdi. Şunları bir kaldır bakayım. Dayanmıyor yani normal olarak. Şu aralardan birer tane alsam ne olur abi? Daha güçlü oldu bak. Daha stabil oldu. Tamam, bu arada şeyler çalışıyor. Okey. Tamam abi. Böyle yap. Kurtarır mı ki? Oo, kurtarmadı. Yani kurtarmayacağı belliydi de niye öyle bir fanteziye girdiysek? En güçlü yer neresi acaba? Burası değil kesin. Şöyle yapsak. Buralar çok sıkıntı abi ya. Şöyle yapsam. Burası direkt kopuyor abi. Burayı böyle yapsak. Burayı ikili yapsam. 9. Buradan böyle yapsam. Abi burayı tutamıyor ya. Çok ağır geliyor. Nasıl yapsak? Şöyle yapsak. Bayağı bir tuttu şu an. Ya tek istediğim şurayı da tutman ya. Oynasa da olur yani orası. Okey. Ondan yana da sıkıntı yok. Çat çat kırılıyor bir yerlerde. Dur bakalım. Yani böyle köprü mü olur oğlum?
Bu taraftan yapsam. Şimdi şunları bir kaldır. Her şeyleri bir sil. Sil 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 sil. Şimdi abi. Böyle koyabiliyorum. Doğru mu? Burayı algılamıyor şu an. Oo, çünkü çok uzun yapmışız. Galiba. Emin değilim. Tamam abi, şuradan yola çıkarak yapalım. Bak böyle, tamam mı? Böyle olmaz. Bunu şöyle indirdim. Olmadı. Bunu bunun hizasında nereye indirebiliyorum? Buraya mı? Yapalım abi. Aynen. Yine olmadı. Bir tık yukarıda olması lazım bunun. Bu bir tık yukarıda olursa bu bir tık solda olacak. Aynen böyle. Aynen böyle abi. Bu şekilde. Başarabiliriz lan. Hadi oğlum. Tamam. Ve halatlarımızı da bağladık. Şimdi burası tırt. Burası bozuk. Burası olmaz abi. O yüzden buraya böyle bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Şart. Aynen böyle. Neresi kopuyor? Şuralar bir yerler yıkılıyor ama. İçten dıştan farklı yönde mi yapmam lazım ya? Böyle mi yapmam lazım? Bilemedim. Tamam, bunun desteğini de buradan alalım abi. Şöyle. Aynen. Tutacak gibi. Dur bakalım. Abi çok sıkıntı ya. Bu şekilde olmaz ki. Burası sıkıntılı. Burayı şöyle yapmamız lazım. Bence. Daha kararlı olur böyle diye düşünüyorum.
Böyle yapsam. Burası güçlü oldu mu? Belki. Tamam, burayı bir kaldır. Şuraları kaldır. Ben de şöyle bir düzeleyim. Ha. Burayı kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. İki hamlede gelse çok tatlı olurdu. Ama gelmedi. 3'te geliyor abi ya. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, şu an bak bir tık güçlü gibi. Güçlü gibi duruyor şu an gözüme. Şöyle ve şöyle yaparsak bu buradan böyle güçlü. Bu buradan böyle güçlü. Bu da buradan güçlü. Bakalım. Güçlü duruyor, evet. Tak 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 tak. Aynen. Bakalım. Oo. Ne oldu? Şurası koptu. Çok normal. Çünkü başka tutan hiçbir şey yok burayı. Abi direkt çat diye kopuyor ya. Oğlum nasıl güçlendireceğiz biz burayı? Tamam işte. Gayet güçlü olması lazım şu an. Yok. Tamam abi, güçlü olman lazım ya. Hadi ya. Başarabiliriz. Birleştir abi şöyle. Yok. Çat diye kopuyor. Gitsin abi onlar. Şimdi düşünelim. Şu hizada bir yol. Ya sonuna gitmeye gerek yok abi. Şöyle iyidir.
Bunu şimdi olabildiğince düzeltelim. Bir tık şöyle. Abi bak, olabildiğince düzünü istiyorum. Bir tık daha aşağı istiyorum. Aynen böyle. Aynen, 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 aynen abi. Bu şekilde istiyorum. Şunu kaldır. Şimdi bu buraya birleşti çok güzel bir şekilde. Buraya ikili birleşeceğiz. Şöyle tak. Aynen, burası da çok tatlı oldu. Şimdi aynı şekilde geleceğiz buradan. Devam edeceğiz. Aynen abi, çok iyi gidiyoruz. Aynen bu şekilde. Çok süper. Müthiş gidiyoruz. Burası bir tık olmadı mı? Gibi gibi mi? Bunlar yetişmiyor. Yetişmesin. Sıkıntı değil abi. Şimdi şunu kaldır. Bak bunlar burada çat çat yetişiyor. Görüyor musun bak. Kuvvete bak. Bak şimdi bu köprünün. Oo, her şey buraya biniyor. Ama bunu buraya bağlayınca okey olacaktır diye düşünüyorum. Bunu nasıl güçlendirebilirim? Böyle mi? Oo, yetmedi lan. Tüh. Yeteydi iyiydi bir kral. Tamam, böyle olacaksın, anlaşıldı. Anlaşıldı hocam. Bu buraya yetmiyor. Bu da buraya yetmiyor. Sağlık olsun. Oo, yakın. Güzel. Burada birazcık bir sıkıntımız var. Bir tık. Bir problem. Bu buraya yetmiyor abi. Burayı bağlasam ne olur peki? Tutar mı? Yok, tutmadı. Şu anlamsız abi. Belki de değil, bilmiyorum. Bu anlamsız ama. Tık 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 tık. Tık. Bak burası dümdüz, burası böyle. O zaman bizim bu taraftan gelmemiz lazım ki düzgün olsun. Aynen. Ya şöyle falan dursun şimdilik. O sıkıntı değil. Tamam.
Tamam abi. Şöyle yaparız. Bak olmuyor işte. Görüyor musun? Oturmuyor. Tamam, buradan yap. Okey abi, buradan yaparız. Sıkıntı değil, buradan yaparız biz de. Gayet güzel. Tak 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 tak. Bu da buraya. Aynen öyle. Şimdi tak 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 tak. Aynen öyle bro. Okey. Burası da böyle. Aynen. Aynen abi. Aynen abi. Yani yapacak bir şey yok. Çalışmadı sistem. Buraları kapatacaktım direkt. Burayı da kapatacaktım. Olacaktı, bitecekti. Ama köprüyü taşıyamıyoruz abi. Çünkü burası çok fazla ağır. Aşağıya çekiyor ve buradan çat diye yıkılıyor. Hepsini sil diye bir tuş var mı acaba? Çok merak ettim şu an. Sil abi bunları. Burası düz gidemez abi. Burası düz gidemez. Düz gittiği için olmuyor zaten. Böyle gitmesi lazım buranın. Aynen böyle. Aynen böyle gitmesi lazım kral. Böyle olursa bir şansımız olabilir. Çünkü gücü dağıtamıyoruz abi. Yok yani. Tak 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 abi, güzel. Yani buna böyle gerek yok. Böyle okey. Böyle de okey. Bakalım. Çalışıyor abi.
Okey, burası da çalışıyor. Yakın, yakın, yakın. Okey. Buradan mı ilerlemem lazım sanki? Şöyle yapsam. Koptu burası. Burası kopmasaydı iyiydi. Burası kopmayaydı iyiydi abi. Tamam. Abi çat diye kopuyor ya. Nereden kopuyor? Şuradan. Şurası yetmiyor abi. Şimdi bakıyoruz. Yine koptu. İlk neresi kopuyor anlamıyorum. Şu ikisi kopuyor. Şu ve şu. Tamam, direkt dümdüz oradan gitme kanka. Buradan geliyor mu? Tamam, bir sorun yok değil mi? Buradan devam et abi o zaman böyle. Şimdi. Yani bir tık var gibi. Gibi gibi. Şuraya doğru abi. Aynen. Aynen böyle. Şimdi bakalım. Bayağı tuttu şu an. Okey gibi. Ya burası okey. Kolay burası. Böyle yaptık mı burası okey olur. Lan orası niye koptu oğlum? Burası kopuyor. Bunlara gerek yok o zaman. Var mı? Burası mı tutuyor burayı? Nasıl yapsak ki? Şu çok geriliyor. Bunun gücünü dağıtmak lazım sanki biraz. Bir tık gücünü dağıtmak lazım abi onun. Şöyle dağıttık mı? Dağıttık abi aynen. Yetmedi ki. Bir tık aşağıda olması lazım bu reislerin. Şöyle yapsak. Aşağıda olmasın artık ya. Direkt burayı ona göre ayarlamaya çalışacağım. Şu açıyı ona göre ayarlayacağım abi.
Aynen öyle. Aynen böyle abi. Bir tık daha yükselttim açıyı. Okey gibi. Bakalım bir daha. Çok mu dik geliyor? Yo, gayet güzel geldi abi. Müthiş. Mükemmel. Devam. Büyük dertteydi. Reddedilmiş bile kabul edilebilir bir sonuç olabilir. İki katına çıktı. Amacı kısa kesmek. Büyük bir patlamayla veda etti. Falan filan. Görev tamamlandı ve diğer bölümde görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.